Merhaba arkadaşlar. Bugün size trigonometriden iki güzel soru tipi yapacağız. İkinci soru biraz kısa sürecek. Ona bonus soru diyebiliriz. Başlayalım. Bir eşitlik vermiş. Buna göre sekant kare x nedir diye soruyor. Yapacak bir şey yok. Orayı biraz düzenlememiz lazım. S bölü C diyorum. Eşittir. bir bölü iki tane S çarpı C sinüs iki x demek ki orası. Eksi iki tane sinüs çarpı kosinüs. Bunu da açtım. Payda eşit dediğimizde iki tane S kare eşittir bir eksi iki çarpı S çarpı C'nin karesi. O da zaten sinüs kare iki x demek. Yazarak artık biraz daha detaylı ilerleyelim. Sinüs kare iki x eşittir bir eksi sinüs kare x. Böyle bir şey geldi. Sinüs kare iki x'in yerine bir değişiklik yaparak ilerleyebiliriz. İsterseniz burada sinlerde de kalabilirsiniz de. Ben kosa girmek istiyorum. Çünkü sekant kosla alakalı, o yüzden öyle ilerleyeceğim. Şunun yerine arkadaşlar bir eksi kos kare iki x yazabiliyoruz. Karşı taraftaki ifadede kos iki x demek çok güzel oturdu. Herkesi bir tarafa toplarsak kos kare iki x artı kos iki x eksi bir eşittir sıfır. İşte ben buradan kosinüsü çıkartabilirim. Çarpanlar ayrılmadığı için deltadan çıkartacağım. Yapacak bir şey yok. Şurayı da bölelim karışmasınlar. Delta'ya giriyorum. Kos kare iki, yani kos iki x'e t diyeceğim uzatmamak adına. T kare artı t eksi bir eşittir sıfır. O zaman t'nin alabileceği değerler eksi bir artı eksi kök içerisinde deltamız beş yaptığı için böyle ikimiz de var. Burada arkadaşlar birisini alamazsınız. Sebebi de şu. T dediğimiz şey neydi? Kosinüs iki x demekti. Dolayısıyla siz eksili olanı şunu seçerseniz kök beş zaten ikiden daha büyük bir sayı. üç nokta küsürü ikiye böldüğünüzde burası eksi bir nokta küsür gelir. Kosinüs eksi birden daha küçük bir sayı gelmeyeceği için mecburen pozitifle çalışmanız gerekecek. O zaman diyorum ki kosinüs iki x'in cevabı eksi bir artı kök beş bölü ikiymiş. Soru bizden sekant yani kosinüsü istiyor. Ben burada kosinüsü çıkartabilirim. Şöyle yaparım. iki c kare eksi bir derim bu kosinüs iki x'in yerine. Karşıda da eksi bir artı kök beş bölü iki kalmaya devam etsin. Eksi biri karşıya artı bir diye atacağım. Dolayısıyla iki c kare eşittir. Payda eşit dediğimi de düşünürsem kök beş artı bir bölü iki yapıyor deriz. Buradan arkadaşlar c karenin cevabı kök beş artı bir bölü dört diye bir ifade geliyor. Bunu birazdan kullanacağız. Şöyle dursun. Zaten soru bitti. Soru benden bir bölü c karenin kaç olduğunu istiyordu ya. Sol tarafta bitireyim o zaman. bir bölü c kare eşittir dört bölü kök beş artı bir yapacaktır. Bunu da eşleniyor olan kök beş eksi bir ile genişletmemiz lazım. Çünkü şıklarda hiçbirisi yok bunların. Dolayısıyla sekant kare x eşittir dört tane kök beş eksi dört bölü aşağısı da dört yaptığı için bitmiş soru arkadaşlar. Kök beş eksi bir diyoruz. Cevabımız da Bursa oluyor. Güzel bir soru. Farklı şeyler vardı yani. Hoşuma gitti. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Geçelim ikinci <laughs> bonus sorumuza.
Çözümü var mıydı yok muydu hiç uğraşmadım arkadaşlar. Çünkü gözüme çok kolay bir çözüm çarptı. Bazen size de böyle bir bakış açısı olsun istiyorum. O yüzden aldım bu soruyu. Şöyle yapıyoruz. C B uzunluğuna soru dört demiş. A C uzunluğuna da soru üç demiş. Kosinüs alfa eksi teta'nın üç bölü dört olmasını istiyorsak bak şöyle bir deneme yapsak. Mükemmel oturmuyor mu? Şuradaki açıya ben alfa eksi teta açısı desem. Alfayı da özellikle doksan seçsem. Gerçekten bakın doksan derece hipotenüs dört olduğu için kosinüs alfa eksi dokuz şeyi teta'yı yazdığınızda üç bölü dört gelmiyor mu? Geliyor. Ve iç açıların toplamı da gerçekten alfanın yerine doksan yazdığınızda yüz seksen gelmiyor mu? O da geliyor. Artı teta eksi teta birbirini götürüyor ya. O yüzden arkadaşlar alfa doksan derece deyip soruyu bitirebiliyorsunuz. Yani sinüs doksanın cevabı da buradan bir yapıyor. Bir bakış açısı olsun. Başka bir çözüm hiç uğraşmadım, denemedim de. Biraz böyle farklı bir soru da yapmış olalım istedim. Belki de kolay bir çözüm var, bilmiyorum. Videodan sonra bakarım. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.